Ee, belki de bu akşam ilk defa e, sansürsüz bir liste sunacağım size. Hiçbir yerde şimdiye kadar bu listeyi sansürsüz olarak yayınlayan bir mecra görmedim ben. Çünkü cesaret edemiyorlar. Ee, ama ben hayatta hep şuna inandım. Elinizde belge varsa, söylediğiniz doğruysa bunu söylemekten ve açıklamaktan korkmamalısınız. Dolayısıyla e, bu akşam Yıldız Sarayı'nı konuşacağız biraz da. Çünkü darbe otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuz ya da on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz darbesi Yıldız Sarayı'nda Sultan Abdülhamit'e karşı yapıldı. Sadece darbeyle kalınmadı. Yıldız Sarayı yağmalandı. Şimdi üç numaralı fotoğrafı e, hazırlarsanız sevgili yönetmenim, üç numaralı fotoğraf. Bu e, Yıldız yağmasında, bakın Yıldız yağmasına adı karışan, e, çünkü şöyle bu yağma yapılıyor. bin dokuz yüz dokuzda darbeyi Abdülhamit'i tahttan indiren darbeciler yapıyor. Ne kadar kıymetli eşya varsa ki bunlar İttihatçı darbeci subaylar, isimlerini şimdi okuyacağım. Ve e, ancak on yıl sonra mahkeme kurulabiliyor. Bu mahkemedeki yargılamalarda dönemin gazetelerine yansıyor bu liste. Ve e, o gazetelere yansımış listenin küpürü bu sevgili izleyenler. Şimdi e, bu listeyi e, okumak istiyorum. Kimler varmış o listede? E, ilk defa belki duyacağınız isimler de var. Evet, bir kere harekat, evet,
Okuyalım mı yukarıda? <laughs> Yıldız Sarayı'nda yağmala, yağmal, yağma olan mücevherat müfredatı.
yağma olunan, olunan, evet, müce, mücevherlerin detayları, evet,
Mücevherler müfredatı. Sultan Abdülhamit Han'ın şehzadelik zamanında biriktirmiş olduğu kendi koleksiyonu var.
evet,
Yani kraliçelerin, prenseslerin kendi parasıyla satın almış olduğu mücevherler var. Onun listesi vardı ve fotoğrafları vardı. Bunların yarısı yok oldu gitti.
evet. İşte bu yağmacılar sevgili izleyiciler, peki kim bunlar? Bakın birkaç tane sokayım. Harekat Ordusu Kumandanı Mahmut Şevket Paşa. Ee, devam ediyor. Bakın mesela ne almış e, Mahmut Şevket Paşa? Müteaddit pandatif taç, yüzük, bir altın mangal, Harekat Ordusu kumandanlarından Hüsnü Paşa, Murassa tütün tabakası ve gerdanlık, Harekat Ordusu Erkanı Harbiye Reisi Mirliva Ali Paşa, müteaddit küpe, yüzük, Harekat Ordusu kumandanlarından Hasan İzzet Bey, hulyeler, seccadeler, kravat iğnelerine kadar almışlar. Bir de taç, Firari Enver, Enver Paşa herhalde bu. Enver Paşa. Evet, o zaman kaçmıştı çünkü Türkiye'de.
Firari Enver Paşa kaçtı, Firari kaçmıştı, evet.
Firari Cemal, bu da Cemal Paşa, o da İttihatçıların kurucularından kaçmıştı.
Evet, Firari. Firari Arapçası kaçmak Os Osmanlıca'da kullanılıyordu.
Evet, Firari kaçmış demek zaten.
Siz aşağıdaki sarıyı da okuyacak mısınız?
Şimdi geleceğim, tabii oraya geleceğim asıl. Şimdi sevgili izleyiciler ilk defa sansürsüz görecekler. Damat İsmail Hakkı Bey, en kıymetdar eşya, mobilyalar, vazolar, muhtelif eşya, eşkal, pırlantalar, zümrüt, hulyat. Ahmet Rıza Bey, kıymetdar yemek takımları, murassa, saat ve Zikınat muhtelif eşya. Bursa Valiliğinde vefat etmiş olan İsmail Hakkı Bey, iki bin lira kıymetinde bir zümrüt yüzük. Emniyeti Umum Müdürü ve Hicaz Valisi Sabıkı Galip Paşa, muhtelifül cins murassa kadın müzeyyiatı. İsmail Hakkı Bey'in biraderi Cafer Tayyar ve Hamdi Beyler, inci küpeler, pırlanta yüzük ve kıymetler rovalverler. Ordu kumandanlarından şimdi sevgili izleyenler listede sarı olarak çizdik. İlk defa bir yayın organında bu ismi duyacaksınız sevgili izleyenler. Elimizde belge varsa konuşacaksınız. Mustafa Kemal Paşa sevgili izleyenler. Evet, ilk defa belki bir ekrandan duyuyorsunuz. Yıldız yağmasında listede adı geçen subaylar. Mustafa Kemal Paşa ne almış? Elmaslı ve incili gerdanlık. Miralay Aziz Semih Bey. üç bin lira kıymetinde bir taç. Enver tarafından idam olunan Yakup Cemil Bey. Mühim miktarda tahvilat. Yine Karesi Mebusu Sabıkı Hüseyin Kadri. Devam ediyor. Çerkez Kemal Bey, Hüseyin Cahit Bey, Hüseyin Cahit Yalçın olmalı. Cavit Bey, Karasu Efendi, Emin Karasu Efendi de mühim ve muhtelif miktarda kıymetler elmas almış. Bolu Mebusu Sabıkı Habib Bey, muhtelif tahvilat, Habib ve Vehip Paşa'da hisse, kravat iğneleri falan almış. Şimdi e, bu listeyi niye okudum? Bir, Yıldız'da ciddi bir e, bir darbe yaşanıyor. Bir sultan indiriliyor, Selanik'e gönderiliyor. Ama darbe yaparsanız da darbenin de bir haysiyeti olur. Yani giriyorsunuz, eşkıya gibi yağmalıyorsunuz, kıymetli malzemeleri çalıyorsunuz ve e, on yıl sonra yargılama yapılıyor. Bu liste çıkıyor. Ben bazen şunu düşünüyorum şehzadem. Yani Türkiye'de harf devrimi niye yapılmıştır sorusuna cevap verirken emin olun biraz da bu gazeteler okunmasın, bu belgeler okunmasın diye yapıldığını düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar ben iddia ediyorum hiçbir izleyici, hiçbir yayın organında, dergilerde dahil, kitaplarda dahil, e, televizyonlarda dahil hiç kimse bu listeyi sansürsüz açıklayamadı. İlk defa burada biz açıklamış olduk, bendeniz açıklamış oldu. Dolayısıyla şunu söylüyorum, hemen belirteyim. Burada adı geçen subaylardan Mustafa Kemal Paşa daha sonraki yıllarda bu mesele sorulduğunda bunun bir iftira olduğunu söylüyor. Yani direkt soruluyor kendisine, siz de bir şeyler aldınız mı diye, bunu reddediyor. Ama tabii ki biz bu listeyi belki Enver Paşa'ya da sorsak, e, Mahmut Şevket Paşa'ya da sorulsa, yağmalada, yağmalamada bir şeyler aldınız mı diye, aldım diyecek değildir tabii ki. Ama sonuçta şu var, onun da görüşünü söylemiş olalım. Sorulduğu zaman da Mustafa Kemal bunu reddettiğini söylüyor. Ee, ama liste buydu sevgili izleyenler. Peki Yıldız sadece bununla kalmadı. Ee, sizin tespit ettiğiniz var mı? Mesela burada yağmalanıp da yurt dışında satılan veya işte fotoğraf olup da bulunmayan bu yağma meselesinde neler var?
Yağma meselesinde çok bol miktarda resim var. Sultan Abdülhamid'in albümlerinden ve sonradan dışarıda satılan, bakın mesela Sultan Abdülhamit otuz sekiz bin fotoğraf çektiriyor. Bir Ermeni iki kardeş bütün dünyada. Bu fotoğrafların e, ham şeklinde e, olanlar var. Bunları e, İttihatçılar bunları yakıyorlar. Birçoğunu yakıyorlar. Kurtarabildiklerimiz bugüne kadar gelen otuz sekiz bin sadece belge kalmıştır. Bunun Türkiye'de on iki bin küsür var. Eski Meclis Başkanımız Sayın İsmail Kahraman Bey dediğini sohbet ederken biz dedi bunların on iki bin sekiz yüze yakın toplayabildik. Diğer kalan da e, Amerika'da ve onlarla görüşüyoruz. Onları da şey alacağız, dijital ortama alacağız. Konuştuğumuzda iki bin on sekiz yılında. Şimdi bu bakın Sultan Abdülhamit Han dünyanın her yerinde fotoğraflamış bütün dünyayı. Nereden mesela bakın Almanya, Amerika, Avustralya, Azerbaycan, Belçika, Bulgaristan, Çin, Doğu Türkistan, Fransa, Gürcistan, İngiltere, İran, İspanya, İtalya, Japonya, Kırım, Kudüs, Lübnan, Mısır, Özbekistan, Portekiz, Romanya, Rusya, Çin, Suriye, efendim e, neleri fotoğraflarını çektirmiş Sultan'ın özel albümleri. Bunlar hepsi Sultan'ın gör, görünüyor mu acaba şeyde?
Gösterebilirsiniz, kaldırıp gösterebilirsiniz.
Şöyle bakın. Burada toplam beş yüz seksen tane resim var bu albümde. E, bu arada rahmetli Kadir Topbaş'ın bir çalışması, Allah razı olsun. E, pek yok bu. Ki bugünkü belediye başkanı böyle bir zihniyette yapmaz bunu. Çok güzel bir çalışma. Bakın. E, bunun gibi bir kitap daha var Sultan Abdülhamid'in. Bunu mesela alıp ne, ne yapacaksınız? Neden yakıyorsunuz? Bazı belgeler var. Tutulan efendim e, raporlar tutulan orada e, o istihbarat raporları bunları yakmışlar. Peki neden yakıyorsunuz? Korktuğunuz bir şey mi var? Bütün o raporları yakmanız.
Bu darbeci yağmacılar değil mi?
Junior, tabii ki juniorları hepsini yaktılar. Neden yaktınız? Bunlar çoğunu yaktı. Çoğu belgeleri yak, yakıldı. Bahsettiğiniz o e, kolyeler, o mücevherlerin bunlar e, bir yirmi sene sonra e, Fransa'nın müzayedelerinde Sultan Abdülhamid'in özel koleksiyonunun adı altında satıldığını e, biz kendimiz aile büyüklerimiz müşahede etti. Hatta ceplerinde para olmadığı için satın alamadılar. Büyük rakamlarla satıldı.
Ya muhtemelen bu yağmalayan paşalar bunları sattılar.
E, şimdi şöyle bir, bir hak, bir, bunu bir söyleyelim.
Öyle.
E, burada yalnız e, şeyinin kitabı Kadir Mısıroğlu'nun değil mi?
Ama şunu söyleyeyim, o belge bin dokuz yüz
O bin dokuz yüz on yedi tarih çünkü sağ, diyor ki firari.
on yedi tarihli. Özür dilerim, tarihini söyleyeyim, tarihini söyleyeyim.
He.
Ee, e, on yedi Nisan bin dokuz yüz on dokuz tarihli İkdam Gazetesi.
Ha, firari, çünkü firari kelimesini e, Enver Paşa firari değildi.
Şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim.
bin dokuz yüz dokuzda düştü.
Abi bir dakika, otuz, şöyle bir dakika. Şimdi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros imzalanıyor.
Tamam.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. iki Kasım'da, yani Kasım'ın başında da Enver, Cemal, Talat kaçıyorlar.
Tamam.
on sekizde kaçıyorlar yani. Bu haber on yedi Nisan bin dokuz yüz on dokuz.
Evet, tamam orada.
Yani dört beş, kaç beş ay sonra falan.
Tamam, onun yaptıkları ortaya e, ben bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ben şunu söylüyorum.
Evet. Hı hı.
O zaman evet.
İkdam Gazetesi. Bu arada tarihi net söyleyeyim.
O zaman e, ha, kimler tarafından, İttihat Terakki tarafından, yani o zaman iki, e, bin dokuz yüz dokuzda idare tarafından dediler ki ne yapıyorsunuz ya, tamam alacaklarınızı alıyorsunuz ama bu kadar da olmaz.
İkdam Gazetesi.
Bazı bazı mücevherleri geri getirilip ve bunları